Uh, but there is one more thing that I want to talk about.
Bir şey daha var. Bu cümleyi duyduğunuzda ne hissettiniz? Bunu soruyorum çünkü bu cümle efsane bir yöneticinin sıklıkla kullandığı bir cümleydi. Bir ipucu daha verelim. Bazen en iyisini en sona saklamanız gerekir. Bu ürün tanıtımlarında en sık kullanılan yöntemlerden biridir. Ancak bu cümleyi böylesine önemli yapan kişi az önce bahsettiğimiz o efsane yönetici. Kendine has, eşsiz ve karizmatik bir lider. Steve Jobs. Steve Jobs'ı dünyanın en ünlü yöneticilerinden biri yapan özellikleri arasında benimsemiş olduğu kendine has felsefesi yatıyor. Örneğin kendisi pazar araştırmalarını sevmezdi. Ona göre tüketicilere ne istediklerini sorup onlara istedikleri ürünü satamazdınız. Çünkü zaten siz onu sunana kadar onlar çoktan başka bir şey istemeye başlamış olacaklar. İşte Steve Jobs da bunun yerine mevcut teknolojileri iyileştirip yeni ürünler geliştirme ve bunları insanların kullanabileceği şekilde bir araya getirmeyi hedefliyordu. Sattığı ürünleri ise herkesin anlayabileceği basit bir şekilde sunuyordu. İşte onu başarılı kılan diğer bir özelliği sadelik. iki bin birde iPod piyasaya sürülmeden önce M P üç çalarlara yönelik ilgi oldukça kısıtlıydı. Çünkü bu ürünler fazlasıyla iri, kullanılması karmaşık ve çoğunlukla teknolojiyi yakından takip eden insanlar tarafından alınıyordu. iPod, iPhone ve iPad gibi ürünlerse öylesine albenili göründü ki toplumda bir anda büyük bir ilgiyle karşılaştı. Hiç şüphesiz bu noktaya gelmesindeki en büyük etkenlerden biri ise Jobs'ın pazarlama yetenekleriydi. Çünkü o kitleleri nasıl etkileyeceğini iyi biliyordu. Öyle ki oldukça basit gibi görünen bir ürünü bile çığır açacak yepyeni bir üründen daha fazla öne çıkarabilirdi. Örneğin iPad iki piyasaya çıktığında Jobs'ın tanıtımlarında en çok üstünde durduğu kısım tabletin akıllı kılıfıydı. Bu mıknatıslı menteşelere sahip gayet sıradan bir kılıftı. Ancak Jobs bu kılıfın sunumunu öylesine etkili yapmıştı ki ertesi gün atılan haberlerin pek çoğu tabletin sistemsel özellikleri yerine mıknatıslı kılıfını anlatıyordu. İşte bu başarısı yüzünden de kendisine gerçekliğin bozulduğu alan adı verildi. Peki Steve Jobs'ın son on yılında neredeyse hep aynı kıyafeti giymesinin yaptığı işle bir alakası olabilir miydi? Boğazlı bir kazak, mavi bir kot pantolon ve spor ayakkabılar. Klasikleşmiş bu kombine bir yorum getirmemiz gerekirse minimalist tarzını veya kişisel ve kurumsal marka çalışmasına dair kabiliyetlerinin bir yansıması olarak değerlendirebiliriz. Tabii bu sadece bir tahmin. Belki de Jobs aklını kıyafetleri için değil fikirleri için meşgul etmek istiyordu.
Çünkü o kıyafetlerindeki tek düzeliğinin aksine detaylara fazlasıyla düşkün bir adamdı. Öyle ki günün birinde Apple ile işbirliği yaparak iPhone'lara Google Maps uygulaması hazırladıklarını anlatan bir Google yöneticisi, Steve Jobs'ın bir hafta sonu kendisini aradığını ve ona Google'ın O'sunun sarı tonunun doğru ton olmamasından dolayı duyduğu üzüntüyü ve hayal kırıklığını aktardığını söyledi. Jobs'ın müzik tutkusunu ve bu tutkuyu yaptığı işe nasıl yansıttığını da es geçmeyelim. Çünkü onun yönetiminde yeni bir Mac veya iPhone çıktığında ekranında kullanıcıyı yüksek ihtimalle albüm kapakları veya single'lar karşılardı. En sevdiği sanatçılarsa Bob Dylan ve Beatles'tı. Peki ona bu bakış açısını kazandıran esas felsefe neydi? Jobs çok yüksek bir ihtimalle bin dokuz yüz altmışlar ve yetmişlerin Kaliforniya'daki karşı kültürünün bir ürünüydü. Gençliğinin bir döneminde de Hindistan'ı ziyaret eden bu dahi yönetici burada bir aşramda kaldı. Budist oldu ve Doğu felsefesini hayatının geri kalanında da benimsemeye devam etti. Ayrıca paranın da onun için pek bir önemi yoktu. Bunu da yaptığı bir söyleşide şöyle dile getiriyordu. Mezara gittiğimde en zengin adam olmamın hiçbir önemi yok. Benim için önemli olan şey her gece yatağa giderken müthiş bir şey yaptığımızı düşünmektir. İşte bu yüzden Jobs'ın ardında bıraktığı mirası aslında görünenden çok daha büyüktü. Bu dahi adamın eşsiz tarzı günümüzde pek çok insanın benimseyeceği bir felsefeye dönüştü ve ölümsüz bir hal kazandı.